Sağ ol.
Niye?
Gitmişsin ya herife benim için. Yapma be Şerif.
Sarı.
Ya herif zaten naldır dikecek, gebersin gitsin. Vazgeç şu Hüseyin'i konuşturmaktan. Kafalarına sıkalım bitsin bu iş.
Tamam. Hepsini vuralım.
Ha?
Biz ne yapacağız sonra?
Allah Allah, Hüseyin konuşunca ben ne yapacağım sonra? Mahallede kuyu dibinde ne diyecekler bana? Yok. Yok olmaz. Olmaz. Ne yap et bu işi çöz. Kimse konuşmayacak, kimse bilmeyecek. Söz mü? Söz ver bana.
Efendim Sermet.
Uygun musun?
Ne diyeceğine bağlı.
Polis burada. Organizeden Gurur diye bir komiser seni arıyormuş. Şimdi uygun musun?
Ne istiyormuş?
Seni. Özcan Tiryaki cinayetiyle ilgiliymiş.
Geliyorum. Dokunayım deme sakın Hüseyin'e. Onunla işim bitmedi daha.
Nereye?
Hüseyin'e dikkat et dedim Sarı. Anlaştık mı?
Tamam be tamam, nereye?
Polis. Beni arıyormuş.
Ee Sermet? Beni niye çağırdın? Adam avukat zaten her gün konuşuyor polisle.
Ya hangisi böyle ofise gelip de beklemiş? Üstelik Ecevit ne zaman geliyor bilmiyoruz dememize rağmen bekleyeceğim diye ısrar ediyor. Üstelik komiser hem de organizeden.
Ne diyorsun yani? Niye arıyor bu polis Ecevit'i?
Vallahi bilmiyorum, ben de sana soracaktım. Baksana, Ecevit bir anormal değil mi bugünlerde?
Aman o ne zaman normal oldu ki Sermet?
Ya bir sen, sen sevgilisisin, ben patronuyum. Güya en yakın arkadaşıyım. Hayatının davasını kazandı bu adam. Nerede? İkimizle de değil. Nerede?
Hmm, oldu. Ecevit'in başka kadınla işi olmaz Sermet, saçmalama.
Ya ben başka kadın mı dedim Allah aşkına? Daha büyük bir şey kızım. Şu herifi onun peşine takacak kadar büyük.
Dur geldi.
Kusura bakmayın geciktim biraz. on beş dakikadır aşağıda bekliyorum. Herifin biri bırakmış aracını yolun ortasına. Trafik felç.
Ha ben bıraktım. Buyurun odanızda konuşalım. Katil vurmuş.
Polis yakalamış. Savcı kesmiş. Gardiyan tam pişirecek. Avukat atlamış. Hani bana, hani bana. Ertesi günde hop al sana katil dışarıda.
Suçlu aklayan avukatlardan değilim Gurur Bey. Suçsuz azat ederim. İşim o.
Zeki suçsuzdu yani. Yani avukat olduğunuza göre.
Ya da çok önemli bir sebebi vardı.
Biz bu Zeki meselesinde anlaşacağız sizle.
Benden ne istiyorsunuz?
Avukatsınız biliyorum. Bazı haklarınız var. Her şeyi anlatmak zorunda değilsiniz. Ama ben sizden güzellikle işbirliği istiyorum. Rica ediyorum yani. Zeki hakkında bildiklerinizi paylaşır mısınız benimle?
Paylaşırım ama pek bildiğim bir şey yok. Yeni müvekkilim olmuştu daha.
Niye vurmuş Özcan Tiryaki? Söyledi mi bir şey?
Vurmuş. Öyle bir şey kanıtlanmadı benim bildiğim. Kendi de bir şey demedi. Sonra da zaten biliyorsunuz işte.
Ya fena deştiler adamı. Tam buradan. Karaciğer sakat yerdir ha. Pis kıvrandırır adamı. Bir de içeridesin öyle tek başına. Siz bilmezsiniz içerisi fena harcar adamı.
Tahmin ederim.
Tak yiyorsun kurşunu ölüyorsun. Hem de bağıra bağıra ölüyorsun ha. Öyle böyle değil ama ne bağırıyorsun biliyor musun?
Bağırmadı.
Ha?
Yanındaydım ölürken. Avukatıyım diye aradılar gittim. Hiç bağırmadı Zeki. Kıvranmadı da. Cesaretli adammış. Bir şey biliyor musunuz dediniz ya hakkında. Bunu biliyorum işte.
Ecevit Bey, bu Zeki meselesi size biraz fazla dokunmuş galiba.
Alışık değilim. Müvekkillerim genelde yaşar.
Peki. Siz gene de evraklarda falan bir şey yakalarsanız haberim olsun. Gerçi ben bu işi birkaç güne çözerim ama Özcan'ın Zeki ile bir bağlantısı var. Önce onu çözmem lazım. Bileyim yani cinayetlerin devamı gelecekse.
Bir dakika. Nereden çıkardınız devamının geleceğini?
Ha. Katil söyledi.
Nasıl?
Ya adam Özcan'ı vurmuş. Ondan sonra da İrfan'a demiş ki seni de öldüreceğim. Hem de neyle? Özcan'ın cep telefonuyla.
Ya. Güzel ipucu değil mi?
Çok güzel.
Kibir işte Ecevit Bey. Ne beceriksizlik, ne şans, ne öfke. Hiçbiri. Bir katili yakalatan her zaman kibirdir.
Neredesin?
Neredeyim? Hüseyin'deyim işte. Neymiş, ne diyor polis?
Hiç başka mesele. Çık oradan sen. Hüseyin'e tembihle güzel güzel konuş ama. Ötmesin.
Yok, ötmez. Sanmıyorum.
Dükkanda buluşalım. Geliyorum ben.
Ecevit. Ecevit bir dakika.
Acelem var, sonra konuşuruz.
Ne oluyor? Ne istiyormuş polis?
Hallediyorum ben, merak etme sen.
Ediyorum ama.
Etme.